Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok istediğim eklem Barbie açılışını yapacağım. Şu Barbie'nin aynısının kolları da eklem. Yani sanırım öyle. Du, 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 du. Du, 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 du. Benimki bu çıktı. Şöyle burada seçenekleri. Evet. Açıyoruz. Şimdi şurada bir açma yeri var. Ama ben şunları kullanacağım. Yırtacağım. Biraz. Evet. Birazcık yırtarım ama. Evet. Çok güzel. Evet. Doğru. Şimdi şunları kesmem gerekiyor. Evet, açıyoruz, açıyoruz. Şimdi şöyle keseceğim. Şekil bir Barbie. Keseceğim. O saçı nasıl böyle yapmışlar ya. Keseceğim. Zaten şurası kesildi. Saçları da çok güzel. Ama şu çok kötü. Evet. Şöyle, evet. Bu kol çıktı. Şöyle. Arkadaşlar şoktan alabilirsiniz. Şöyle şuradakini de keselim. Evet. Şimdi şunu da keselim de kollarını oynatalım. Arkadaşlar bir de bileziği var. Gördüyseniz şöyle.
Kılıçlarla. Şimdi şunu şuradan da keselim. Kılıçlarına dikkat ederek. Heh. Tamam. Şu zaten kesildi. Şunun şu bunu çıksa. Şunu da şöyle. Evet. Şimdi kendisini nasıl çık? Aa, bunun arkasında kurdelesi var. Şurada bir bağlantı var. Orayı kessek sanırım çıkacak. Evet. Ana, bunun burada da bir bağlantısı varmış. Onu çekerek çıkart. Yok. Çıkartabiliyormuşuz. Evet. Sonra evet. Ana. Bu niye burada kaldı? He, şurası da var. Burayı hemen çıkartırız. Sen de mi kaldın ya? Evet, çık. Aa, buradan da sabitli. Of ya, of. Aa. Evet, çok zorlanıyorum. Gözlüğü de çok güzel değil mi? Aynen, çok güzel. Benim ikiz kardeşim. Ay, ben niye kendimi gösteriyorum? Selfie. Evet, geldim. Merhaba. Ay, ah, saçım. Oh, ben çok güzelim. Şimdi şöyle saçım. Saçım, saçım, saçım. Saçım. Baksanıza benim topuzuma. Benim topuzum çok güzel. Evet, ben çok güzel bir Barbie'yim. Şöyle kolyemde de yazıyor. Ben buraya hava atmak için değil, sizinle arkadaş olmak için geldim. Bakın küpelerimi çıkartabiliyorum da çıkartmayacağım. Mesela gözlerimi şimdi. Aa! Şöyle ve benim bir uzay deney gözlüğüm var. Bakın. Deney gözlüğüm.
Şimdi onu çıkartacağım. Kesecek mi çıkartsam? Şimdi şöyle topuzumdan çıkartarak çıkart. Aa, gözlüğümü kesmemiz gerekiyormuş. Şöyle. Evet. Hop, ana. Ne olmuş ki? Aa, aa.
Galiba oraya kesilmeyecekti galiba.
Evet. Hemen oraya keselim. Evet, şu anda kesiliyor, kesiliyor, kesiliyor. Evet, kesiliyor. Güzel, aynen. Evet, kesildi. Ana. Gözlüğü uçtu. Bakalım minişimizde nasıl olacak. Nasıl duracakmış? Durun bir arkadaşlar. Hop. Tıstım tıstım tıstım. Güzel durdu. Evet. Ay. Çok sağ olun arkadaşlarım. Şimdi ben gözlüğümü takayım. Bakın. Tıstım tıstım tıstım. Ne oldu? Şükür. Don't you want me like I want you? Oh, neyse. Baby, don't you need, I need you now. Say tomorrow, but tonight go crazy. I guess you just. Sanırım pantolon. Nine, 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 nine. Kiss a face, kiss a face, sanki bye. Aha, aha, red heart, red heart, sunshine on you. Come, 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 oh, oh, don't you want you, baby? Don't you need you now? Say tomorrow, but tonight, crazy, I gotta just meet me at the up, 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 up. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Apıt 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 apıt. Aha aha. Hey, smile on the game. Every sun kitchen, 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 hold tight, hold tight. I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Crazy, are you? Just me, me. Up, top, up, top. Just me, me, Goodbye. Goodbye.